Şimdi Fırat Nehri'nde yolculuğumuza başladık. Alan çizgili sırtlan habitatı. Bakalım birazdan çizgili sırtlanların yaşadığı kayalıklara gidip orada beklemeye başlayacağız. Umarım bir ya da birkaç tanesini denk getirip gözlemleyip fotoğraflarını ve videolarını çekmeyi başarırız. Uzun uğraşlar sonra çizgili sırtlanın videosunu çekmeyi başardım. Ama ciddi anlamda hava çok sıcak. Arazi çok kayalık ve engebeli. Ciddi anlamda zorladı beni. Şimdi farklı bir yere gidiyorum. Oradan da umarım iyi bir sonuç alırım. Bu sonucu da sizlerle paylaşacağım mutlaka. Çizgili sırtlanı bekliyorum. Çok yüksek bir tepedeyim. Her yer kayalık. Hayvanın en son buraya geldiğini gördüm. Daha sonra gözden kaybettim. Umarım bekleyişten sonra emeğimin karşılığını alırım ve onu çekerim. Ciddi anlamda çok sıcak ve çok yüksek bir yer. Gerçekten zor şartlar altında çekimler gerçekleştiriliyor. Bakın ne kadar yüksek.
Evet, burası oturduğum yer. Alanın her yeri kayalarla kaplı. Evet, günün sonuna geldim. Çok sıcakladım, çok yoruldum. Fakat çizgili sırtlan namına çok güzel kareler, çok güzel videolar elde ettim. Ciddi anlamda mutlu ayrılıyorum alandan. Fakat o kadar sıcak ki anlatamam. Ve kayalık alanlar beni ciddi anlamda yordu. Ama ne olursa olsun güzel kareler, güzel videolar aldım. Bu kayıtlar önemli. Sizlerle de paylaşacağım bu kayıtları. Görüşmek üzere.